Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, görselde görmüş olduğunuz muhteşem tığ işi modeli çalışacağız sizlerle. Gördüğünüz gibi çok şık oldu gerçekten de. Evet, bu modeli yaparken hangi ipi kullandım? Hemen ipimi şöyle sizlere göstermek istiyorum. Alize Angora Gold simli. Arkadaşlarım bakın, bununla şal ipiyle yaptım. Evet. Hemen renk numarasını da göstereyim merak edenler için. Tığ olarak ise şu şekilde iki buçuk milimlik bir tığ kullandım. Evet, hemen zincirlerle başlıyoruz. İpimizi sabitledikten sonra projeniz neyse o miktarda zincir çekin. Sayı çıkarmadım. Direkt zincirin üzerine uygulayacağımız için arkadaşlar siz projenizin e, miktarınca, hatta projenizden beş on santim daha fazla zincirinizi çekin. Modeli koyduktan sonra kalan kısmını kesersiniz. Şimdi şöyle gevşek gevşek ben bir miktar zincir çekip geliyorum. Şimdi trabzanlarla başlayacağız. Şöyle artı üç tane çekelim. Burada üçlü trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç. Hemen yanına bir, iki, üç. Toplam kenara altı tane üçlü trabzan yapalım arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Evet, sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kenara ikili, üçlü trabzan yaptık. Şimdi burada dikkat edelim. Bir tane zincir çekiyoruz. Evet, bir tane zincirimi çektim. Şöyle ipimi uzatıyorum. Bir tane bakın aldım. Şuraya giriyorum. bir, iki, ve üç. Bu şekilde tığımda kapatmadan bekletiyorum. Üzerine bir tane daha sardım. Şimdi bu tığımdayken alta iniyorum. bir, bir, iki, üç. Üçüncüye giriyorum. Tekrar bir, iki ve aynı yere üç tane daha yaptım. Sardım üstüne tekrar. Alta iniyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. bir, iki ve üç. Bakın üç tane var. Tekrar ip doluyorum. Alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye giriyorum ve aynı şekilde bir, iki ve üç. Şöyle tığıma bakın. bir, iki, üç, dört tane grup var bakın. Dikkat ederseniz. Hepsini birlikte şimdi çekiyoruz. Şöyle bakın bu şekilde sıkılıyorum. Bir tane zincirle kapatıyorum. Bir tane daha çekiyorum. İki tane zincir çektim bakın. Şimdi buraya tekrar uzatıyorum. İçine bir, iki ve üç. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi üzerine aldım. Yine alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye tekrar giriyorum ve üçlü trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane buraya üçlü trabzan yaptık. Şimdi bu beş taneden sonra bir zincir uzattım ipimi.
Buraya giriyorum bakın. bir, iki, üç. Üstüne aldım. Alta iniyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye tekrar girdim. bir, iki, üç. Tekrar üstüne aldım. Alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye giriyorum. bir, iki, üç. üç tane oldu. Kaç olacak? dört tane olacak arkadaşlarım. Tekrar yapacağız o zaman. Üstüne aldık. Alta iniyoruz. bir, iki atla. Üçüncüye gir. bir, iki, üç. Bakın tığımda dört tane var. bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapıyorum? Bunların hepsini şöyle birlikte çekiyorum. Sıkılıyorum iyice. Bakın şöyle iyice sıkılıyorum ve kapatıyorum. Tekrar bir zincir daha çekiyorum. Buraya bir fıstık daha. Tam içine. bir, iki ve üç. Kapattım. Üstüne aldım. Evet, alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye tekrar giriyorum. Buraya beş tane uzun uzun üçlü trabzan yapıyorum. beş tane yaptım. Bir zincir çekiyorum şimdi. Uzattım. Bakın buraya giriyoruz. bir, iki, üç. Üstüne bir tane ip aldım. Alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye. bir, iki, üç. Tekrar üstüne ip aldım. Alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye geldim yine. bir, iki, üç. Tekrar ip aldım. Alta iniyorum. Üçüncüye tekrar giriyorum. Şurası üçüncü. bir, iki ve üç. Bakın tığımda bir, iki, üç, dört grup var. Hiç çıkarmadan burayı, tığımızdan kaçırmadan şöyle toparlıyoruz. Sıkı bir şekilde şöyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sıkıştırın. Bir tane zincir. Bakın. Tekrar buraya bir fıstık daha yapacağız. Ortaya tam. Böyle. Üstüne aldık. Buraya geldik şimdi. bir, iki, üçüncüye giriyoruz. Kıyıya geldik. altı tane burada kıyılarda yapmıştım. altı tane üçlü trabzan yapalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, saymadım ama tam geldi. Daha doğrusu zaten katlarını çıkarmamıştım. altı. Evet, bakın kenarlara altı yaptım. Aralar beş. beş. Burası altı. üç tane model yaptık arkadaşlarım. Şimdi dört zincir çekelim, yukarı çıkalım. bir, iki, üç, dört. Çıktık. Tığımın üstüne aldım. Bakın burada şimdi tekrar altı tane trabzan yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle altından alarak. bir, iki, üç. Bakın böyle altından. bir, iki, üç. En sonuncuyu da bir, iki, üç. Bakın böyle aldığımız için burası gördünüz mü? Böyle gözükecek. Evet arkadaşlarım, şimdi bakın ne yapacağız. Şimdi burada altı tane trabzanımızı yaptıktan sonra şöyle sıkı bir zincir çekeceğiz. Arkasından tığımın üstüne alıyorum. Tam ortaya giriyorsunuz bakın. Ortaya giriyoruz. bir, iki, üç. Bunu kapattım. Araya üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar aldım. Aynı yere tekrar giriyorum. bir, iki, üç. Kapattım. Araya üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar buraya geldim. bir, iki, üç. Geldim. Kapattım. Bakın üstüne bir, iki, üç tane yaptık. beş tane de altta var. Toplamda sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı altta yapmıştık. altı, yedi, sekiz. Toplam sekiz taneden oluşan bir çiçek olacak. Şimdi bir zincir çekiyorum tekrar. Buraya geldik. Tığımın üzerine aldım. Ne yapıyorduk? Trabzanlara bakın. Şöyle. bir, iki, üç. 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 iki, dört, beş. Böyle. Şimdi ne yapıyorum? Burada bir zincir çekip üstüne alıyorum. Buraya geliyorum. Çiçeğimin içine tam ortasına bir, iki, üç. Araya üç zincir. bir, iki, üç. Tam ortaya giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle üç tane bakın. bir, iki, üç, beş de altta var. Toplam sekiz. Bir zincir yine üstüne aldım. Buraya geliyorum ve bu şekilde beş tane üçlü trabzanımızı yine yapalım.
Evet. Şimdi çiçeğimin üstüne geldim. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Tam ortaya girdim. Bir, iki, üç. Böyle, böyle kapattım. Araya üç zincir. Bir, iki, üç. Üstüne aldım. Tekrar aynı yere giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere giriyorum. bir, iki, üç. Böyle bu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve burada tekrar altı tane trabzanla bitiriyoruz. Bakın beş tane yaptım. Sonuncuyu yaparken de şöyle sondakine batarak yapın arkadaşlarım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. dört zincirle çıktık. Bakın görüntü böyle. Şimdi bakın burada tekrar trabzanlarımızı yaparken bu sefer böyle almayacağız. Bu şekilde alacağız. Arkadan. bir, iki, üç. Neden? Şimdi şu çizginin oluşmasını istiyoruz çünkü. Ondan dolayı böyle bu tarafta arkadan alıyoruz. Bakın çok güzel oldu. Şimdi burada tekrar birinci sıraya döndük arkadaşlarım. Birdeki fıstık kurulumunu tekrar yapıyoruz. Bakın bir zincir çektim, uzattım. Şuraya geldim. bir, iki, üç. Üzerine ip aldım. Şuraya geliyorum. Şu noktaya. bir, iki, üç. İp aldım. Şuraya geliyorum. bir, iki, üç. İp aldım. Bu noktaya geliyorum. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, dört. Toplam dört tane var. Topladım. İyice sıkılayalım böyle. bir, iki tane zincir çektim. Tekrar ne yapıyorduk? Bir tane daha fıstık yapıyoruz. Bu beşinci fıstığımız. bir, iki, üç. Bunu böyle böyle yapıp üzerine alıp diğer tarafa geçiyoruz. Şu an birinci sıraya tekrar döndük arkadaşlarım. Bakın bir, giderken bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yapıyoruz. Üstüne üç tane daha ekleyeceğiz dönerken. Çiçeğimiz tamamlanmış olacak. Böyle bakın araya beş tane trabzanımızı yapalım yine. Evet, böyle. Tekrar modeli kuracağız. Bakın bir zincir uzattık ipimizi. Şuraya bir, iki, üç. Üstüne aldım. Geliyorum buraya. bir, iki, üç. Üstüne aldım. Geliyorum buraya. bir, iki, üç. Üstüne aldım. Buraya geldim şimdi. bir, iki, üç. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört tane grup var. Hepsini beraber çektik. Sıkılıyorum. Şöyle bir, iki. Tekrar bir fıstık daha tam ortasına yapıyoruz. bir, iki ve üç. Geldim ve kapattım. Bakın bir, iki, üç, dört, bununla beş. Şimdi üzerine aldık. Tekrar trabzanlarımıza geldik ve böyle arkadan alarak beş tane araya yine trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Sayın yaparken yine bir zincir uzattım. bir, iki, üç. Üzerine aldım. Buraya geliyorum. bir, iki, üç. Üzerine aldım. Tekrar buraya bir, iki, üç. Tekrar üzerine aldım. Buraya geldim. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, dört. Topladım hepsini. Sıkıladım. bir, iki tane zincirle kapattım. Bir fıstık daha yapıyoruz. Tam içine bir, iki ve üç. üç. Böyle, böyle. Evet, üzerine aldım. Geldim. Burada yine altı tane üçlü trabzanımızı yaparak bu sırayı da bitiriyoruz. Evet, altı tane yaptım. Bakın. Şimdi tekrar bir göstereyim, kapatalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Geldik. Bu taraftan giderken şimdi yine önden alacağız böyle.
Şimdi bakın altı tane trabzanımı yaptım. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir çekiyorduk. Üzerine ip alıp şuranın ortasına üç tane fıstık yapıyorduk. bir, iki, üç. Yaptık birinci fıstığımızı. Araya üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere bir, iki, üç yaptık. bir, iki, üç. Aynı yere bir tane daha. iki, üç. Kapattık. Bakın bir, bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Tekrar üzerine aldım. Geldim buraya yine beş tane trabzanımı yapacağım şimdi. Arkadaşlar ikinci kez gösteriyorum aslında. Yani videolar uzun olduğu zaman bize zararı oluyor esasında ama benim de içim rahat etmiyor. Anlaşıldı mı acaba diye endişeleniyorum. Evet, böyle bir tane zincir çektim. Üzerine aldım. Yine buranın ortasına ne yapıyoruz? Fıstık. Araya üç zincir. Tekrar aynı noktaya bir fıstık daha. Bu sırada çiçeği tamamlıyoruz yani. bir, iki, üç. Hı, toplam bakın bir, iki, üç tane fıstık koyduk. beş de önce yapmıştık. sekiz. Çiçeklerimiz sekiz tane yapraktan oluşacak. Bir zincir üzerine al. Tekrar yine evet yine altı tane trabzanımızı yaptık. dört zincirle çıkalım. Yukarı bakın burada ne yapıyoruz? Burada bu sırada artık arkadan bir kez daha e, çiçeği yapmayı alt kısmı göstereceğim. Ondan sonra bitiriyorum arkadaşlarım. Evet. Böyle bu şekilde ne yapıyorduk bakın. Bir zincir. Burada bir fıstık yapıyoruz ilk etapta. bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. Evet, üzerine aldım. Buraya geliyoruz bakın. Buraya. bir, iki, üç. Tekrar üzerine aldım. Buraya geliyorum. bir, iki, üç. Tekrar üzerine alıyoruz. Ve sondaki yaprağı bir, iki ve üç. Bakıyorum bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte topluyorum ve bir, iki tane zincirle kapatıyorum. Tekrar buraya içine bir fıstık daha, bir, iki, üç. Kapattım. Tekrar ne yapıyorum? Burada beş tane trabzanımı arkadan alarak yapıyorum. Evet, bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ve şöyle üstüne de inciler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben öyle koyu verdim, dikmedim ama görmeniz açısından şöyle inciler de koyabilirsiniz, dikebilirsiniz üzerine. Çok güzel bir model oldu. Gerçekten de harika bebek battaniyesi yapılır diye düşünüyorum bu modelden arkadaşlarım. Etol şallar olur kış için, çanta olur. Ee, bilmiyorum, aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Sizler düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ama efsane bir model oldu hakikaten de. Ee, umarım anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.